45 TL abi. Taze donmamış, onu söyleyeyim. Donmuş değil.
Hatta Cenab-ı arkadaşım istemişti param ne yaptı?
Bayağı şey
Belli bir dönemi var mı?
var. Çok kaliteli, çok güzel balıklarımız bunlar. İskenderun Körfezi'nde özellikle çıkıyor. Besin değeri çok yüksek ve bu kadar iri Türkiye genelinde çıkmaz. Sadece burada. Akdeniz Körfezi'nde, İskenderun Körfezi'nde çıkar. İlgisi yüksek. Dünyaca ünlü zaten. Sadece bize özgü değil, Türkiye'ye özgü değil. Dünyada ünlüyüz. Türkiye nereye gidip, neresine giderseniz gidin, jumbo karides dendiği zaman ilk akla gelen İskenderun Körfezi olur. Türkiye'nin çeşitli bölgelerine de yolluyoruz. Burada da satışını gerçekleştiriyoruz. Biz de pişiriyoruz. Burada ikram ediyoruz müşterilerimize. Çok lezzetli bir balık yani. Türkiye genelinde satıyoruz. Eylül, Ekim. Hava ısındıkça daha çok çıkıyor genelde bu balık.
Soğuk havalarda.
Evet. Sıcak havalarda daha ekseri fazla çıkıyor. O zaman fiyatları da daha uygun oluyor. Şu an yeterince fazla olmadığı için fiyatı biraz yüksek bulunabilir.
Ne kadar kilosu şu an?
Şu anda 400-450 arası çıkıyor. Ama tam gerçek jumbo. Büyük olanlarından bahsediyorum. Küçükleri tabii ki daha fiyatları düşüyor. Yani zaten jumbo dediğiniz zaman akla 8-10 tane diye gelir. Standardı budur yani. Tabii ekstraları geliyor. 6 tane, 5 tane, 7 tane. Bunlar var. Bu bir çeşit var. Karides tabii ki çeşitleri var. Mesela tiger var. Tiger diyoruz, benekli karides. Bu Ege tarafında, Yunanistan tarafında çok tutuluyor. Çok kaliteli bir balık. Bizim burada da özellikle Bodrum tarafı çok seviyor. Çok aşırı talebi var. Bu da yazın çıkıyor. Yazın sadece çıkar bu. Bol çıkar. Jumbo karideslerimiz ama her zaman çıkıyor. Yazın sıcaklarda biraz daha fazla çıkıyor. Bir de küçük karideslerimiz var. Onlar da işte güveçte kullanıyoruz.
Tamam abi, iyi mi? He? 6, 8, 10 adet. 10 adet, evet. 10 adet geldi. Ya tabii değişiyor. Mevsiminde daha da irileri çıkıyor. Daha da büyükleri çıkıyor. Şu anda böyle elimizde olan. Yani yarın gün içinde gene geliyor. Kısa kısa 2 kilo, 3 kilo, 5 kilo neyse. Genelde jumboları ızgara yapıyoruz. Izgara yapıyoruz, ızgarada veriyoruz. Güveç tarzı verdiğimiz karidesler daha küçük karidesler. Tabii ki bu da güveci güzel oluyor. Fakat jumboyu ızgarada daha çok tavsiye ediyoruz.
Eylül 15'te trollar başlıyor. O zaman bol çıkıyor. Ekim'in sonlarına doğru bayağı bir azalıyor. <clears throat> Sonra avcı teknelerimiz var, kayıklarımız. Onlarda da Nisan 15'te başlıyor. İşte Ağustos'a kadar devam ediyor. Vallahi zaten karidesimizi bu bölgede çok satamıyoruz. Hepsi dışarıya gidiyor. Yani Marmaris, Alanya, Antalya o taraflara gidiyor genelde. Şu an fiyatlar 400 liradan başlıyor. 500, 450 o civarlarda gidiyor. Yani daha önce şu an yakıt çok pahalı diye fiyatları böyle yarı yarıyaydı yani geçen yıl. Bu sene bir %100 arttı neredeyse yani. Daha fazla biz buralarda yakalıyoruz, dışarıya satıyoruz. Yani bu bölgede çok yiyen olmuyor. Fiyatlar da işte 250 ile 500 lira arasında. Soslanıyor, şiş yapılıyor. Sotesi oluyor, güveci oluyor. İşte boyuna göre. Genelde jumbo şiş oluyor yani.